Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Brest ve Bayer Leverkusen arasındaki maça baktığımız zaman, ilk olarak gözümüze çarpan iki takımın da son dönemdeki performansları. Brest kendi liginde zor dönemler geçirirken, Bayer Leverkusen nezdinde bir Bundesliga devi bulunuyor. Her ne kadar Brest ev sahibi olsa da, daha kaliteli ve deneyimli bir kadroya sahip olan Bayer Leverkusen'in sahadan galibiyetle ayrılmasını bekliyorum. İki tarafın da genellikle maçlarında bol gol olması ve geride bıraktıkları maçlardaki skor potansiyelleri, bu karşılaşmada da yüksek skorlu bir sonuç alınabileceğini düşündürüyor. Tahmin M S iki Vimp, bir nokta beş üst oran bir nokta kırk yedi.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.